Dediğim gibi videoya başladık. Brawl Stars'tayız. Ee, karakterlerimi göstereceğim önce. Bende bir tek Karal'a görev yokmuş. Diğer hepsinde görev var. Eren babasının telefonu, kendi telefonu babasının eskiden. Kendi telefonu alamadığı için e, kullan alamadığı için, şarj olmadığı için onunla oynamıyor. Benim telefonla oynuyor.
Ve
Benim telefonun şeyini göstereyim. üç yüz bin üç yüz yirmi iki kupası var. Karakterler buradan.
ben de kendi akontumu anlatmayı deneyeyim.
Dur Eren dur. Oğlum, sen hangi gruptasın ki ne?
Ben mi?
Dur orada deli ol. Dur orada Ali Pro. Dur. Sen oradan nasıl baktın? Nasıl girdin oraya? Dur. Aa.
Neyse biz bir
Arkadaşlar isteği gönderdim. Allah arkadaşı isteği gönderdim, kabul et.
Sen beni ya kabul et. Kabul ettim.
Arkadaşlar bab telefonuna gönderdim de iki bin dokuz yüz neydi?
Ne?
iki bin dokuz yüz yedi. Hadi oynayalım Eren.
Neyse bekle. Bu videoda ne yapmayı düşünüyoruz?
Bu videoda ıı, sandık biriktireceğiz. Kupa kazanmayı deneyeceğiz.
Kaç kupaya kadar çıkacağız bu videoda?
iki yüz üç yüz olursa. Hadi Eren başlayalım.
iki yüz üç yüz tane kupa çıkmayı deneyeceğiz. Şu Dynamite almayı deneyeceğiz.
Ee, yani şu Dynamite'ı almayı deneyeceğiz. Eren dur sana bir şey bakayım. Kupa yolum bu. Ee, Eren'e de o zaman iki yüz üç yüz yapıyorsak bir bin altı yüze falan geliyor o zaman.
Tamam hadi oyna.
Hadi oynayalım arkadaşlar, hazır koydum. Arkadaşlar sizin için Türkçe yaptım. Türkçe. Flamanca kullanıyorduk. Flamanca biliyorum. Fransızca öğreniyoruz. Eren biraz da sen konuş.
Tamam. Ee, bu arada haberiniz olsun. Biz büyük değiliz. Ee,
Arkadaşlar yani ben on yaşındayım. Eren on bir yaşında.
suratımızı görmemiz için benim bir fikrim var.
Şuraya şey yapabiliyor musun şöyle?
Yapabiliyoruz.
Onu nasıl yapıyoruz?
Onu WhatsApp'tan yapacağız. WhatsApp'tan aradığında yüzünü görebiliyor musun ya? Öyle yapmayı deneriz.
Eren o da.
Ha ben yapabiliyorum. Böyle birisinin suratını kesiyorum. Diğerinin suratını full surat yapıyorum. O zaman tümden görüyorum.
Dur ben de şurada içecek geldi ya.
Tamam, aldım birisini.
Geliyorum, içeceğim var.
Yani suratımızı görmemizi deneyeceğiz. Yani siz ilerleyen videolarda bizim suratımızı göreceksiniz.
Siz görmen göreceksiniz.
Haberiniz olsun.
Hani gitgide gelişeceğiz yani, öyle söyleyeyim arkadaşlar. Evet. Geliştikçe kaybettik. Eren güzel oynayalım.
Evet. Yavaş yavaş.
Güzel oynamalıyız.
Gideyim.
Hadi bu, bu sefer topen çakalım. Topen diyorum.
Sen şu aşağıdaki de git. Ben yukarı çıkayım.
Arkadaşlar topen azimi bir, yani birinci olmak.
Gel ortaya gidelim.
Arkadaşlar istiyorsanız böyle TikTok videoları yapabiliriz. Yani TikTok videoları derken TikTok'a TikTok videolarına bakmak.
Tamam, öldüm ben.
En iki tane Shelly var peşinde.
Bir grupta iki tane şeyli haksızlık.
Oluyor.
Ama iki tane şeyli bir grupta çok güçlüler.
Eren benim eskiden yaşadığım bir şey söyleyeyim mi?
Söyle.
Elmas şeyinde üç Shelly'ydik.
Oha. Elmas kapmaca da onun ismi. Kaç kaç kaç. İzledim ha.
O neydi? Aa, o hangisi? Darly, Darly. Darly çıktı. Ben skinimi değiştiriyorum. Nasıl hepsinde bir görevim var.
Ben de değiştirdim o zaman.
Ben Shelly ben Shelly ile güzel oynuyorum. Ee,
Bu partiden sonra size birazcık yaklaştığımızda yeri gösteririz.
evet arkadaşlar böyle yapacağız. Yoksa video çok uzun sürer.
Siz sıkılırsınız.
Arkadaşlar mesela diyorsunuz öbür YouTuber'lar böyle falan yapmıyor diyorsunuz. İnanmayın, hepsi yapıyor. Öyle söyleyeyim. Hepsi yapıyor. Hepsi bunu uyguluyor.
Öldüm ya.
Ama sadece size söylemiyor.
Evet. iki saniyede on yüz tane trofi alıyormuş gibi. yüz tane kupa alıyor iki saniyede.
Çat. Çot. Aldım.
Tamam Ali sen kaç, ben şunu alacağım. Alırsam tabii. Tamam alırım.
Ay ben de şeyimi kullandıydım ama neyse. Ee, arkadaşlar yani biz öyle değiliz. O YouTuber'lar söylemiyor. Ben ben söyleyeceğim.
Bu arada biz sadece oyun oynamayacağız. Gülmeme challenge falan da yapmak istiyorum ben.
Yani planlarımız var. Yaşımızı sorsan on, ben on. Benim adım Ali.
Benim adım ise Eren. on bir yaşındayım. altıncı sınıftayım. Hiç sınıfta kalmadım. Çok zekiyim.
Arkadaşlar ben de hiç sınıfta kalmadım. Geçen sene kıl kuyruk geçtim yani. Kıl kuyruk diyeyim. Çot. Çot. Sen aldın.
Evet.
Azami bir yapalım dedik ya.
Hadi yüklen durmadan.
Dur Eren bir dakika çıkalım.
Tamam tamam.
Oo, iki tane şey verdi. Arkadaşlar birazdan görüşürüz. Arkadaşlar bir şey yaptık. Bunu size göstermek istiyorum. Şu yukarı bin beş yüz yıldız yaptık. Sizin için bin beş yüz yıldıza mega kutuyu açıyorum. Bastım.
Al.
Hadi inşallah.
Bismillahirrahmanirrahim.
yedi. Arkadaşlar yedi çıkar yazdı.
Rico.
Rico.
Birincisi her zaman kötü oluyor. Ama ikincisi Bibi.
Bibi çıkardık arkadaşlar. Bibi, Bibi, Bibi. Rico ve Bibi. Arkadaşlar ben Bibi'yi ne zamandan beri istiyorum. Göstereyim.
Bu arada bağırdığım için özür dilerim. Birazcık fazla heyecan.
Arkadaşlar kuzenime ben Bibi çıkardım. Bu sefer kuzenim bana Rico ve Bibi çıkardı. Eren hadi iyisin, bir tane daha çıkaramazsın, o zaman eşitiz. Ben kuzenime Tara, Bibi ve şey neyi çıkardıydım? Tara, Bibi.
Bir de Nan.
He bir de şeyi çıkardım, bir de Nani.
He Nani, evet. Nani'yi de çıkardım.
Nani mi?
Nani Nani eminim.
He, Nani. Arkadaşlar Bibi ile oynayacağım ben. Bibi.
Bu arada Ali, yani evet Ali bütün oyuncularını bu videoda e, ona çıkarmayı deneyecek. Yani
Yani bak mesela arkadaşlar şurada on beş, on beş, şey, Shelly on beş, Nita on üç, koy on, on, iki çıkarırız.
bütün oyuncuları onun üstüne çıkarmayı deneyeceğiz.
dokuz, Eprimaz kalmış. Darli on. Hepsini çıkarmayı deneyeceğiz işte arkadaşlar. Rico. O zaman Eren şimdi ben Bibi ile başlıyorum. Hadi.
Bire mi başlayacağım? Tamam.
Bibi güçlü oğlum, bekle. Bir şey merak ettim. Bibi, bir morlarım. Benden mor, kaç tane mor var? Bir.
Başka yok ki.
Arkadaşlar benim ilk morum çıktı. Kaç mavim var? Bir, iki. Donkurlar, Lichtblau fark ediyor mu?
Hayır, fark etmiyor bence. Bilmiyorum ki, gir. Süper. Buna kupa yolu ödülü.
He, yok. Arkadaşlar iki.
Hadi tamam, oyna çok.
Neyse.
Tamam.
Hazır koydum.
Bu partiyi Bibi ile göstereceğiz ama sonraki partilerde kendimize oynayacağız.
Ee, arkadaşlar işte gidiyoruz. Arkadaşlar dokuz dakikadır oynuyoruz. Bibi'nin sıkma şeyi ben beğeniyorum. İkisine aynı anda vuruyorum.
Bir çok uzak vurmuyor ama yakından acayip güçlü vuruyor. Oo, mor, morum doldu Eren.
Onunla ne yapabiliyorum biliyor musun?
Morulla evet uçuruyorum.
Hayır uçurmuyor.
Uçuyor uçuruyor.
Hayır arkaya ittiriyorsun.
Üne, üne itiyor. Dur dur vurayım vurayım.
Aynen. Aynen arkaya. Vuramazsın ki, çok uzaktasın. Oo, bunun canı iki yüz. iki yüz. Lan. Kilimi aldılar. Ali kaç. Onların ikisi. Onların ikisini birini alabilirsin belki. Hayır kaç.
Çat. Ay arkadaşlar ama üçüncü olduk.
Ve şimdi biz kendimize devam edelim.
Eren bana bir şey dedi. Biraz ayrı ayrı oynayalım dedi. O yüzden ayrı ayrı oynayacağım. Tekliğe giriyorum ben. Poco ile yapacağız. Her şeyi ona çıkaracağız dedik için o yüzden Poco'layım. Poco şimdilik ona en yakın. Sonra Rico ya da Bibi seçeriz. yüz üç kupa çıkmalıyım.
Ve bu arada biz bir parti göstereceğiz.
Abi bir daha Poco var.
Bir parti göstermeyeceğiz. Bir parti göstereceğiz.
Yani arkadaşlar Demet bir, bir daha aynı problem bir daha yaşadık. Şey gitti. Ee, problem anladık. Çok uzun şeyde kalmayacak. Çok uzun dur süre durmayacak.
Çünkü biz kaydı durdurabiliyoruz. Ama kaydı çok fazla uzun sürede durdurduğumuzda
Durdurabiliyor. Durdu mu e, kayıt şeyi gidiyor.
kaydı bırakıyor.
Yani Eren yani Eren hala konuşabilir çünkü yanımda oturuyor. Hala konuşuyor. Aldım. Beni beni alır. Kaçıyorum o yüzden. Lan Rosa. yirmi sekiz vuruyor mu Rosa'ya?
Sonra beraber oynayacağız.
Hadi Rosa'yı alırsam.
Ve de bu video yeniden söyleyeceğim.
Çat. Vur. Vur.
Bu video iki bin kupada bitiyor.
Lan kilimi çaldı.
iki bin kupa aldığımızda bu video bitiyor.
Ben Aynen arkadaşlar. Hemen hemen. Hemen hemen diyorum arkadaşlar. Çünkü bugün hemen hemen üç kill. Hemen hemen diyorum pardon. Bugün tamı tamına üç kill kazandığımızda Eren arka arka üç tane. <laughs> Aldım. Çat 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 çat. Oldu. Bakayım. Acaba kime?
Aa.
Penny. Penny beş. Ben sekiz. Hadi. Aldım aldım. Haha. Birinci ma. Arkadaşlar yüz üç yıl kolay çıkarım. Hep birinci olursam artı on geliyor. Eren beş yaptım. Rütbeni beş. Gelmedi Eren.
Ne?
beşte gelmiyor mu? ondan mı geliyor?
beşte gelmiyor o zaman.
Bir de oynuyoruz. İşte Eren'e biraz baktım. Ay. Arkadaşlar bir daha kazandım. Arkadaşlar bir parti çekeceğim, bir parti çekmeyeceğim dedim. Öyle yapıyorum. Çıkış yaptım bir Eren. Çünkü beş yüz V Bucks kazandım. beş yüz ve V Bucks diyorum.
Ve mü?
beş yüz şey.
Onların adı ne? Tokens. Netherlands'ta Tokens.
Token.
Türkçe'de ne bilmiyorum.
Sezon bitmesinde on altı gün on üç saat.
Sen bence yetmişi alamazsın.
Sen kaçtasın?
Ben mi yetmişi mi?
He.
Babam e, kendi telefonumda.
He. Neredesin? Neredesin?
Aa, ben mi e, şu e, kırk beşteyim.
He.
Ben her gün oynuyorum.
Artık ben de her gün oynayacağım arkadaşlar. Kanal yaptık. Bir mor, bir mavi, bir daha mor.
İkinci parti.
Arkadaşlar ya da şöyle de yapabiliriz. Video başlattığımızda şey yapacağız. Her gün biriktireceğiz. O video bittiğinde, bitmeden, kapatmadan önce hepsini bir açacağız.
E, hayır hayır hayır.
Tamam, biriktiriyoruz.
Eğer şimdi yeni bir oyuncu falan gelirse hemen almayı deneyebiliriz. Hiç olmaz.
Sezonun son gününde
Hayır, sezon yeni sezonda hepsini açıyoruz. Her sezon biriktiriyoruz.
ama ama Eren şey oluyor ki ne?
Sezonla. Ne?
Yeni sezonda gidiyor.
Gitmiyor.
Nasıl yani?
Gitmiyor.
Ne, anlamadım mesela, ne demek istiyorsun ki ne?
Şimdi bu, bu sezon biriktireceğiz kutuları. Bir dahaki sezon açacağız.
Evet. Ama bir dahaki sezon yeni şeye başlıyor.
Evet. Evet.
Sen bu sezonkularını hiç açmayacaksın o zaman.
Evet. Bir dahaki sezon açacağız.
Açılmıyor o zaman.
Açılıyor. Ben yaptım öyle. on dört tane kutu biriktirdim geçen sezon. Bu sezonda açtım. Baksana partiden çıktığında göstereyim nasıl yaptığını.
Göster şimdi seni, anlamadım. Rico Rico Rico.
Aldım.
Ah olsun arkadaşlar, üçüncü olduk.
Bak.
Ne demek istiyorsun, hadi göster.
Git.
Altı. Oo.
Bekle bunlar gelsin. Brawl Pass'e giriyorsun. Yukarıda önceki sezon yazıyor. Oraya basıyorsun. Eğer burada kutu falan varsa onları alabiliyorsun.
Ha bak, buradakilerini açmadım o zaman.
Açma.
Arkadaşlar buradakilerini açayım çünkü bu eski sezonu açıyorum.
Bu eski sezon mu?
Hı? Bayağı eski.
Hayır. Bu yeni sezon.
Ya kek.
Bu eski sezon, bu yeni sezon.
Ha. Bir önceki sezon.
Bu bir önceki sezon. Bu da yeni sezon. Bu şimdiki sezon.
Niye dur? Tamam. Aa, şimdi o zaman üç tane mor sandığım oldu.
Şimdi biz kendimize oynuyoruz.
Oğlum dur, bir partide oynasaydım ya.
Hayır. Video çok uzun olur. Kapat sonra video.
Tamam.
Evet. Arkadaşlar bir daha birinci oldum. Devam diyorum. Oo, yedi ama bayağı bir az kaldı. Çıkış diyorum. Ee, Eren annene soracağım değil mi? Ee, e, burada kalabilir misin diye.
Soracağım.
Çünkü kalırsak bu akşam bir tane daha, bir tane daha video atabiliriz.
Çok iyi olur.
Vallahi güzel. Yani iki bine çıkarız. Daha çok çıkarız. Video ben atmayı seviyorum yani. Bana videocu Ali demesinler. Çok seven video YouTuber deme. Çünkü ben her gün video atmak istiyorum.
Okullar karışıyor ama.
Okullar karşı evet.
Dersler var.
Arkadaşlar her gün her gün bir video atmayı deneyeceğim. Bir hafta falan video gelmesi normal olabilir. Sınav haftaları her gün şey yap yapamayacağım. Video atamayacağım. Belki hiç video atamayacağım.
Ama ben sınav haftalarını önceden bildiğim için önceden bir sürü video yaparım. Ondan sonra onu tek tek gönderirim.
Evet arkadaşlar işte biz, bizim öğretmen de şey yapıyor. Her şeyi ne zaman ne zaman ne olacağını falan bir kağıt veriyor. Ona göre yapıyoruz.
Yani olmazsa
Yani olmazsa ben ayarlarım. Videoları çekeriz, yayınlamayız. Böyle o günleri falan atarız. Eren girmeseydin keşke. Beraber oynayalım.
tamam, bekle, pauzaya koyalım.
Arkadaşlar kapatıyoruz. iki bin olamadık.
Kapatıyor mu?
Evet.
Niye?
Çünkü yedi dakika oldu Eren bura. Orada dokuz dakika var. yedi plus neyse on altı dakika oldu. Kapatıyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Lütfen ilk biri abone olsun. Ne olur. Lütfen.
Bizi aşırı mutlu eder.
Bay bay.